Kendisini Zafer Partisi Genel Başkanı. Bir şey yapmış. Hatta belki yayından sonra yayında olduğum için aramadım. Soracaktım efendim niye böyle bir şey yaptınız diye. Hani bu ne biliyor musunuz? Şöyle bir tane kadın, Afgan bir kadın. 4-5 tane çocuğu var. Çocukları yetim. Kocası ölmüş. Bakın mülteci ve sığınmacı karşıtı olabilirsiniz. Türkiye'de Afgan istemiyoruz, Suriyeli istemiyoruz, Irak hiçbir şey istemiyoruz, turist bile gelmesin diye olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ben abartarak söylüyorum. Ama hepimiz her şeyden önce insanız. Ve durduğumuz yerde insani değerlerimizi, merhametimizi kaybettiğimizde her şeyimizi kaybedeceğimizi biliyor olmalıyız. Çünkü bunu kaybettiğimizde bize de merhamet edilmeyeceğini biliyor olmalıyız. Şu beni çok üzdü. O yüzden sizlere paylaşmak istedim. Bu kadın 5 çocuğuna bakmaya çalışan, kocası Afganistan'da hayatını kaybetmiş, yetim çocuklarına helalinden rızık götürmeye çalışan bir kadın. Böyle bir tezgah açmış. Çocukların eski eşyalarını satıyor. Gelsin görüntü.
Kimden alıyorsun, kime satıyorsun?
Hiç kimden almıyoruz. Kendi fazla kıyafetlerimizi çıkarıyoruz öyle. Kendimizden fazla olsun çıkarıyoruz.
Evet. Nereden geldin peki sen?
Biz Afganistan'da.
Evet, Afganistan'dan geldin, Türkiye'ye geldin. Ne zaman geldin?
10 sene önce geldik.
10 sene önce. Ailece mi geldiniz? Peki oturma izniniz var mı? Aldınız mı? Var, tamam, güzel. Vatandaşlık aldınız mı?
Ümit Özdağ, ben de misafir etmiştim kendisini.
Haber dinlemek işkence oluyor bunlar yüzünden. Bunlar ve gibileri aramızda yaşıyorlar. Bakar mısınız? Bir Afganlı dul kadın. Kocası şehit olmuş. 5 yavrusuyla ülkemize sığınmış. Çalı bile itmez diyordu Bahattin Karakoç kendisine sığınan serçeyi. Bizi merhametli bilmiş, bize hicret etmiş. Dilenmiyor. Zor şartlarda çalışıyor. Eski püskü elbiselerini satıyor. Yetim yavrularını doyurmak için çalışıyor. Dilenmiyor. Acınacak ve yardım eli uzatılacak bir Müslüman kardeşimiz. Ya bu ne yapıyor? Korkusundan titreyen zavallıyı Gestapo subayı gibi sorguya çekiyor. Bu millet bu muameleyi hak etmiyor.
Yine de beddua etmeyelim. Allah seni bu hallere düşürmesin. Allah kimseye insanlığını kaybettirmesin. Vay be. Böyle insanlar bu ülkede büyük büyük adam yerine konuyor. İslamlık bir kere, insanlıktan bir nasip yok.